Yüzlerce gencin üniversite mezuniyetine iptal. Akıncı Üssü davası başladı. Venezuela'da muhalif liderlere şafak operasyonu. Hero paranoyası sınır dışı ettirdi. Cezaevinde bir ölüm daha. Sefalet endeksinde korkutan tablo. Haftanın özeti başlıyor. Kanun hükmünde kararnameyle kapatılan ve Erciyes Üniversitesi'ne bağlanan Melikşah Üniversitesi'nin mezunları için kurulan komisyon, yüzlerce öğrenci arasında sadece 11 öğrenciyi mezun saydı. Komisyonun hangi kriterlere göre karar verdiği açıklanmadı. 15 Temmuz'dan birkaç gün önce düzenlenen törenle yüzlerce öğrencisini mezun eden Melikşah Üniversitesi'ndeki tüm bina ve taşınmazlar Erciyes Üniversitesi'ne devredilmiş, öğrencilerin mağduriyetlerinin giderilmesi için de bir komisyon kurulmuştu. Habur sınır kapısı üzerinden Kuzey Irak'a gitmek isteyen Fransız gazeteci Loup Bureau gözaltına alındı. Buru, çıkarıldığı mahkemece örgüte yardım ve yataklık ettiği iddiasıyla tutuklandı. İstanbul Büyükada'da gözaltına alındıktan sonra tutuklanan insan hakları savunucuları arasındaki Alman vatandaşı Peter Stadtner ve İsveç vatandaşı Ali Caravi de Silivri cezaevine nakledildi. CHP İstanbul İl ve İlçe Başkanları ile İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, HDP'nin Kadıköy Yoğurtçu Parkı'nda sürdürdüğü vicdan ve adalet nöbetini ziyaret etti. CHP'liler polis tarafından bir süre bekletildikten sonra parka alındı. Dayanışma için buradayız diyen CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Türkiye tarihinin en zor sürecinden geçtiklerini söyledi. Kars'ta Hero tişörtü giyen Azerbaycan vatandaşı gözaltına alındı. Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alınan Azerbaycan uyruklu kişi daha sonra sınır dışı edildi. Darbe girişimi gerekçesiyle yargılanan bir astsubayın Hero yazılı bir tişörtle duruşmaya getirilmesinin ardından başlayan paranoyada bugüne kadar en az 30 kişi gözaltına alındı. İnsan Hakları İzleme Örgütü Ankara'da kaçırılan ve zorla kaybedilen 4 kişi için acil soruşturma açılması talebiyle Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e mektup gönderdi. Bu kişilerin Türkiye'deki güvenlik güçleri veya kolluk kuvvetleri mensuplarının gerçekleştirdiği bir zorla kaybedilme olayının mağduru olabileceği yönünde inandırıcı sebepler bulunuyor vurgusu yapılan mektupta, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 90'lı yıllardaki zorla kaybedilmeler nedeniyle Türkiye'yi mahkum ettiği de hatırlatıldı. Ankara'da Ocak ayından beri haber alınamayan ve kaçırıldığı belirtilen 11 kişi bulunuyor. Bu kişilerden Önder Hasan, kaçırıldıktan 42 gün sonra ailesine, yakınlarına terk edildiği bir polis merkezinden telefon etmiş ve ağır işkence gördüğü ortaya çıkmıştı. Diğer isimler Turgut Çapan, Mustafa Özben ve Cemil Koçak'tan hala haber alınamadı. 3 isim de kanun hükmünde kararnameyle kapatılan Turgut Özal Üniversitesi'nde çalışıyordu.
Milli İstihbarat Teşkilatı bu şahsı yakalıyor, illegal sorguluyor. Daha sonra
Osmaniye'de Gülen cemaatine hedef alan operasyonlarda tutuklanan Emniyet Müdürü Ahmet Tatar cezaevinde hayatını kaybetti. 52 yaşındaki Tatar'ın geçirdiği kalp krizi sonucu öldüğü açıklandı. Ağır kalp hastası olan Emniyet Müdürü, raporlarını sunmasına ve cezaevinde rahatsızlığının artmasına rağmen tahliye talepleri reddedilmişti. Ahmet Tatar'ın göz göre göre ölüme sürüklendiğini söyleyen ailesi, sorumlular hakkında soruşturma başlatılmasını istiyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Kanal D'de yayınlanan Çocuklar Duymasın adlı diziye, bir sahnesinde hizmet hareketini dünyaya tanıtan ve yazarlarının Toktamış Ateş, Eser Karakaş ve İlber Ortaylı'nın olduğu Barış Köprüleri, Dünyaya Açılan Türk Okulları isimli kitabı göstermesi nedeniyle soruşturma başlattı. İstanbul Güvenlik Şube Müdürlüğü ekipleri savcılık talimatıyla dizinin o bölümünü incelemeye aldı. RTÜK de diziye yaklaşık 800 bin lira ağır para cezası verdi.
Uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.
Beyefendi bekleme yapma. Bekleme yapma. Geçin. Geçin kardeşim, o zaman indir. Sana ne? Bekleme yapmayın ya. Ya bir bekleme yapmayın.
İstanbul'da Kadıköy metro girişinde müzisyen Gülşah Erol polislerin hedefi oldu. Cellist Erol, sosyal medya hesabından duyurduğu olayda polisler tarafından darp edildikten sonraki görüntülerini paylaştı. Enstrümanımı bomba, beni de terörist ilan ederek bir odaya kapattılar diyen Erol, müzisyen olduğunu söylemesine karşın ellerine ve kollarına vurduklarını, kendisine hakaret edildiğini belirtti. Açıklama yapan Emniyet Müdürlüğü ise darp edilen Erol'u polise mukavemetten suçladı. Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Akıncı Üssü davasında eski Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Akın Öztürk savunmasını yaptı. Darbenin askeri kanadının bir numarası olduğu iddiasıyla yargılanan Öztürk, medya eliyle hakkında algı operasyonu yürütüldüğünü, bunların başında da devletin ajansının geldiğini söyledi. Hakan Evrim'in Hulusi Akar'a sizi kanaat önderimizle görüştürebiliriz dediğini duymadığını, Ömer Faruk Harmancık'ın Akar'a bildiri okuduğunu görmediğini ifade eden Akın Öztürk, Yaşar Güler'i kurtardığında Güler'in burada olduğumu öğrenince geleceğini biliyordum, Allah razı olsun diye metiyeler dizdiğini söyledi. Hulusi Akar'ın Akıncı Üssü'ndeyken hem Cumhurbaşkanı hem de Başbakan'la telefonla görüştüğüne dikkat çeken Akın Öztürk, mahkeme başkanının derdest edilmiş bir kişi bu görüşmeleri yapabilir mi sorusuna gayet tabii yapıyordu sözleriyle cevap verdi. Hulusi Akar, Abidin Ünal ve Yaşar Güler'in tanık olarak dinlenmesini isteyen Öztürk, bir saat süren savunmasını gözaltında yapılan işkenceleri ifade etmeye utanıyorum. Sorumluların tespit edilerek cezalandırılmasını ve tahliyemi talep ediyorum sözleriyle tamamladı. Anayasa Mahkemesi OHAL kapsamında yapılan toplam 70.771 başvuruyu başvuru yollarının tüketilmemesi nedeniyle kabul edilemez buldu. Yapılan basın açıklamasıyla 15 Temmuz sonrası OHAL döneminde çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerle ilgili başvurular toptan reddedildi. İhraçlarla ilgili itirazların sonuçlanması, OHAL Komisyonu'nun 365 gün çalışması halinde bile 10 yılı bulması bekleniyor.
Venezuela'da muhalefet liderleri Leopoldo Lopez ve Antonio Ledezma sabah erken saatlerde gözaltına alındı. Lopez ve Ledezma'nın evden götürülme görüntülerini Twitter'dan paylaşan aileler, başlarına bir şey gelmesi durumunda tek sorumlunun devlet başkanı Maduro olacağını söyledi. İki muhalif liderin nereye götürüldüğü bilinmezken, operasyonun Maduro'nun zaferini ilan ettiği, yeni anayasayı yazacak kurucu meclisin üyelerini belirleyen seçimlerin hemen ardından gelmesi dikkat çekti. Amerika seçimin ardından Maduro'yu diktatör diye nitelendirmiş ve yaptırım kararı almıştı. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi sadece Temmuz ayında 205 işçinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Yayımlanan rapora göre yılın ilk 7 ayında hayatını kaybeden işçi sayısı da geçen yıllara göre artış göstererek 1119 oldu. İş cinayetlerinde İstanbul 19 can kaybıyla başı çekerken en çok iş cinayetinin yaşandığı sektör ise 51 can kaybıyla inşaat sektörü oldu. Amerikalı finansal yayın kuruluşu Bloomberg'in yayımladığı sefalet endeksinde Türkiye 6. sırada yer aldı. İflasın eşiğinden dönen Yunanistan 5. sırada yer alırken endeksin zirvesinde Venezuela bulunuyor. Ekonomistler tarafından sıkça kullanılan sefalet endeksinde işsizlik ve enflasyonun yükselmesi ülkelerin ekonomik maliyetini artırırken suç oranlarında artışı da beraberinde getiriyor.